Arkadaşlar merhaba. Bugün ee, bir videoya rastladım. Bu videodan sonra bu videoyu çekmeye karar verdim açıkçası. Şu dinden soğumak konusu. Şu an manşette de görüyorsunuz bir sitede yobazlar yüzünden dinden soğumak. Muhtemelen bunu yazan herhalde dünyaca ünlü bir bilim adamı. Yobazlar yüzünden dinden de soğuyor bu insan. Bu dinden soğumak konusu nedir arkadaşlar? Benim bir video gördüm. Oradan sonra aklıma geldi. Bakın size de izleteyim.
Hanımlar direksiyondan inin, tekrar binin.
Bak. <laughs> Hocam ya.
Yani bu saçma bir şey.
Ama bu ne kadar saçma.
Yani seksen beş gidebilirsin, seksen dokuz.
Dinden soğutuyor böyle şeyler insanı. <laughs> Hocam ya.
Bir daha izliyorum.
Yani bu saçma bir şey.
Ama bu ne kadar saçma.
Yani seksen beş gidebilirsin,
Dinden soğutuyor böyle şeyler insanı.
Gördüğünüz gibi böyle şeyleri e, konu ayrı bir konu, önemli değil. Dinden soğutuyormuş işte hanımefendiyi. Mesela dinden soğumamış hali bu çoğu kişinin zaten. Şimdi dinden soğumadığı halde böyleyse mesela soğusa ne olacak? Ben çok merak ediyorum. Şimdi burada ben çeşitli yazılar inceledim. İşte şurada bir espri de yapmış bir tanesi. Diyor ki bazı dinlere göre dinden soğursanız öbür dünyada ısınmayı garanti edersiniz. Bu hakikaten doğru. İşte burada bazıları edebiyat yapmışlar. Yani sözde dindar ailelerin çocukları bir ekseriyeti bir süre sonra işte akılları başına gelip e, ateizme geçiyorlarmış. Dinden soğuyorlarmış. Böylece çok zeki bir davranış yapıyorlarmış. Muhtemelen bu da bir Einstein'ımız ülkemizdeki. Gibi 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 böyle bir sürü yazılar var. İşte burada gördüğünüz yobazlar yüzünden dinden soğumak. Bir de diyor ki mesela bir tanesi o, o yobazlara toplum içinde artık saygı değer gözüyle bakıldığı düşünülürse fanatik saldırılar o vesaire vesaire, yani uydurmuşlar da uydurmuşlar. Şimdi ben hiç şunu görmedim. Mesela ben İ H H'nın web sitesine girdim bugün. Doğu Türkistan'la ilgili, yetimlerle ilgili milyonlarca insana yardım yapılmış İ H H tarafından. İ H H malum İslami referansları güçlü bir vakıf. Peki niye şunu demiyor bu arkadaşlar? Mesela aynı kişiler. Ya dine ısındık, İslam'a ısındık. Ayrıca şu da hakikaten çok anlaşılmaz bir şey. Ya dinden soğusan ne olur, soğumasan ne olur? Yani sen dinden soğuduğun zaman haşa Allahu Teala bir şey mi kaybetmiş oluyor? X bir kişisi ya ben dinden soğudum. Arkadaş yani yedi yirmi dört dinden soğu, yani bu Müslümanca bir bakış değil ki zaten. Sen bir kere dini niye pazarlık masasına koyup soğuyorsun? İkinci olarak benim dikkatimi çeken şey, ben hiç görmedim de belki görenleriniz vardır. Beş vakit namaz kılıp da ben dinden soğudum diyenini görmedim. Hakikaten hiç hayatımda görmedim. Genelde Cuma'ya bile gitmeyen insanlar işte çeşitli siyasiler üzerinden, çeşitli işte haberlere çıkan din adamları üzerinden. Ki zaten din adamı o kadar riskli bir iş ki adam bir cümle, adam üç sayfa konuşma yapıyor. Cümle, bir cümlesini bir alıyorlar, bir manşet oluyor. Bizim bu mübarek arkadaşlarımızın hepsi dinden soğuyor haberi görünce. Ya arkadaş, yani ne bileyim yani soğuyacak bir sürü şey var yani. Hiç senin oy verdiğin X partisinin milletvekili veyahut senin ideolojine sahip bir sanatçı garip garip işler yaptığı zaman ya ben şundan soğudum demiyorsun. Veyahut ben şimdiye kadar bu ülkede P K K binlerce saldırı yaptı. Bir P K K'lıdan da hiç ne internette ne gerçek hayatta. Ya P K K'da işte şimdi masum insanları öldürdü. Bak ben P K K'dan ve işte falan partiden soğudum. Hiç duymadım. İnsanların soğumaya hemen alışkın olduğu şey din. Dinden soğudum. Ya soğu kardeşim yani burada Allah'ın bir kaybı yok ki. Yani din, inanıyorsan şayet Allahü Teala'nın senin mükellef olduğun şeyleri bildirdiği bir sistem. Sen soğuduğun zaman sen kaybedeceksin eğer inanıyorsan. Ha, inanmıyorsan zaten, zaten sıcak değilmişsin o zaman niye soğudum diye numara yapıyorsun. Benim görüşlerim bunlar arkadaşlar. Siz de bilmiyorum bu konuda ne düşünüyorsunuz ama görüşlerinizi açıkçası beklerim.